İyi akşamlar efendim. 10 Ocak 2025 Cuma saat 19. NOW Ana Haber'desiniz. Ben Selçuk Tepeli. Bugünkü etiketimiz. Şunu bir anlatın. Anlatılmayan, bize anlatılmayan öyle şeyler oluyor ki biz de kenarından köşesinden ne oluyor diye hem öğrenip size aktarmaya çalışıyoruz hem de pek çok medya mensubu keramet arıyor. Bu ortaya koymadıkları her şeye dair keramet arıyor söylenenlerde. Bir şey de bir anlamda pek çıkmıyor. Mesela Devlet Bahçeli'nin hamleleriyle başlayan Erdoğan'ın resme girmediği şu bahsi geçen neyse işte başlattıkları proje. Diyoruz ki şunu bir anlatın. Pazarlık YPG mi?
Ya teröre tevbe edip silah bırakacaklar ya da tasfiye olmaktan kurtulamayacaklar. Bizim tercihimiz bunun suhulet ve sükunetle gerçekleşmesidir.
Terör bitecekse her şeyi yaparım. Kapalı kapılar ardından Tayyip Erdoğan'ın siyasi geleceğiyle Öcalan'ın özgürlüğünün takas edileceği bir oyunun parçası olmam.
Bahçeli'nin çağrısıyla terörist başı Öcalan'a özgürlük vaadiyle başlatılan yeni sürece ilişkin CHP lideri Özgür Özel'in oyunun parçası olmayacağı sözleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise tek seçenek silahların bırakılması, suhuletle olması dedi. Öcalan serbest mi kalacak? Süreç nasıl ilerleyecek? Erdoğan Bahçeli görüşmesinden sonra kıyafet esprisi yaptı ama yine o sorular cevapsız kaldı.
Bu fırsatın heba edilmemesi gerektiğine inanıyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın da daha geride durduğunu, omuz vereceğini, çözülmesi için elinden gelen her şeyi yapacağına dair biz bir ifadesini duymadık.
Abdullah Öcalan'ı affeder, PKK'lılara af getirir, topluma kazandırma yasası çerçevesinde PKK'lı teröristleri indirir, belediyelerde çalıştırmaya başlarlarsa PKK şöyle diyecek: Biz savaşı kazandık, biz Türkiye'yi yendik. Bu bir emperyalist projedir.
Terörsüz Türkiye hedefimizi gerçekleştirerek şehitlerimize olan minnet borcumuzu bir nebze olsun ödemeye çalışacağız.
Kapalı yürütülen sürece tepkiler sürerken DEM heyeti de İmralı'ya ikinci ziyarete hazırlanıyor. Tarih henüz belli değil ama ilk görüşmede Öcalan'ın DEM Parti heyetine benim planım var, gelecek sefer sizi dinlerim dediği iddia edildi. Türkiye Gazetesi ise Öcalan'ın 3 ayrı yere Kandil'le birlikte örgütün Suriye'deki ve Avrupa'daki uzantılarına da çağrı yapacağını yazdı. Suriye'deki terör örgütü yöneticilerinin de Suriye dışına çıkarılmaları konusunda Amerika ve Suriye yönetimiyle görüşüldüğünü.
Örgütün birçok ülkeyle ilişkisi var. Manipüle edilmiş bir örgütün kendi liderliğinden gelecek talimatla ilgili ne derece güçlü refleksi olabilir? Tabii o başka bir sorun alanı. Dinlerler mi? Kendi tercihleri.
YPG Amerikanlar ne derse onu yapar. Abdullah Öcalan YPG'ye silahlarınızı bırakın, dağılın, Suriye'nin bir parçası olun der mi? Demez.
Silah bırakma çağrısı yapacağına dair bizde bir bilgi yok açıkçası. Koşulların oluşması için hükümet ne yaptı?
Terörist başı ne zaman silah bırakma çağrısı yapacak sorusuna DEM Parti Grup Başkan Vekili silah bırakma çağrısına ilişkin bir bilgi yok.
Daha koşullar oluşmadı dedi. Mersin'de ise Akdeniz Belediyesi'nin DEM Partili eş başkanları gözaltına alındı.
Bir taraftan bir tartışma süreci yaşanacak, diğer taraftan belediye eş başkanlarımız gözaltına alınacak. Samimiyete, ciddiyete davet ediyoruz.
Bir soğuk bir sıcaktır psikolojide şok doktrini. Bir böyle yaparsınız, bir böyle yaparsınız. Böylece halkın tepkisinin ortaya çıkmasını engellersiniz ama siz bu arada zaten Öcalan'la, PKK ile görüşmelerinizi yapmaktasınız.
Zafer Partisi Genel Başkanı Özdağ, terörist başıyla görüşmeler sürerken DEM Partili belediye başkanlarının gözaltına alınmaları, kayyum tartışmalarının sıcaklı tutulması bilinçli. Cumhur İttifakı'nın tabanında oluşan tepkileri dindirmek için yapılıyor diyor.
Benim merak ettiğim bir şey var. Bunun en başında neden Cumhur İttifakı ortakları Devlet Bahçeli, bu tabii bir Erdoğan projesi ayrı da, çıkıp böyle bir süreç başlattı, o söyledi de neden şimdi bir çağrı bekledikleri terörist başı Abdullah Öcalan ben bir çağrı yapmak istiyorum demedi. Bu niye böyle başlamadı? Mesela şu anda ya kabul edecekler ya silahlarını gömecekler ya silahlarıyla beraber gömülecekler dediğinizde o zaman daha inandırıcı olurdu. Ya biz aman diliyoruz ya da neyse işte öyle yorumlanabilirdi. Mesela en başında böyle bir hata var. Çünkü eğer silahlarıyla gömülebiliyorlarsa o zaman bu böyle bir şeye, böyle bir çağrıya adeta terör örgütünü efendim bir söz hakkı sahibi yapan bir çağrıya ihtiyaç var mı? Olmazdı. Neden oradan başlamadı? Belki de düşünmediler. Belki de düşünmediler. Öyle alelacele yapıyorlar ki böyle şeyleri. Muhtemelen küçük siyasi hesaplarla. Muhtemelen düşünmediler. Eski İçişleri Bakanı bitti demişti Soylu. Terör bitti demişti. Peki bittiyse şu anda biz ne konuşuyoruz? Sonra aslında demokrasi dediğiniz şey 19. yüzyılda Avrupa'da ilk milyonluk ordunun askerlik göreviyle vatan savunması için filan kurulmasıyla başlıyor. Mantığı da şu. O ilk milyonluk orduda vatan borcu olduğu için savaşlarda da pek çoğu yani üçte biri filan hayatını kaybediyor savaşlarda. Sonra bir şey vermemiz lazım bu insanlara karşılığında dendi ya da aynı anda vatandaşlık, vatandaşlık ayrıcalıkları ve oy sandığı. Sebebi de şuydu. Madem O insanlar şunu söylüyordu. Madem savaşta biz ölüyoruz, o zaman kiminle savaşılacağına da biz karar vermeliyiz. Ya da kiminle barışılacağına. Demokrasinin en son modern halinin ilk başları 19. yüzyılda böyle ortaya çıkmaya başladı. Bunu da efendim Friedrich Engels'ten von Clausewitz'e kadar bir sürü yerden okur öğrenirsiniz. Demek ki size sormaları lazım. Demek ki. Ama bir şey söylemiyorlar bile. Dolayısıyla biz de diyoruz ki şunu bir anlatın.